Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Granny modları arkadaşlar devam ediyoruz serimize gene. Evet arkadaşlar, bugün serimizde Squid Game Granny arkadaşlar. Bu modu biliyorsunuz, Squid Game arkadaşlar valla filmde oluyor, sinemada oluyor, Netflix'te oluyor arkadaşlar bu mod. Bu modu ilk defa oynuyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek verirseniz sevinirim valla. Yeni modlar bunlar devam ediyor. Yeni modlar geliyor. Takip etmeyi, abone tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, Squid Game arkadaşlar bir aslında film karakteri bir film arkadaşlar bu. Netflix'te oluyor. Sinemada oluyor arkadaşlar bu. Sinemada bu bilmişsinizdir. Sinemada, filmlerde oluyor bazen arkadaşlar. Squid Game arkadaşlar bakın. Granny böyle. Squid Game olmuş. Arkadaşlar kıyafet aynı arkadaşlar. Kıyafet aynı bak. Squid Game kıyafeti aynı. Böyle arkadaşlar kıyafet. Bunun bir de arkadaşlar internette bir tane kostümü var. O kostümü alacağım, 1000 lira arkadaşlar kostüm. 1000 lira arkadaşlar. Trendyol'da bulabilirsiniz. İnternette arayın. Squid Game kostüm 1000 lira arkadaşlar. 1000 lira vereceğim o paraya. Deneyeceğim. Bizi de göreceksiniz ama. <laughs> Bunun bir de modunu oynuyorum arkadaşlar. Bir de kostümü modunu <laughs> kostümle bir dahakine arkadaşlar video çekelim valla. Seri gelsin diyenler ya katabilirsiniz. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atarsanız seviniriz. Evet, şu an başlıyorum hız kesmeden. Evet, modumuza geleceğiz şimdi. Hazırsanız iyi seyirler diyeyim şimdi. Evet arkadaşlar, şu an burada Granny yok ama Granny arkadaşlar odası böyleymiş. Arkadaşlar bakın odası böyle. Tamamen arkadaşlar Squid Game'nin simgeleri falan var. Kare, üçgen, daire arkadaşlar. Odası böyle bak, duvar kağıdı bak böyle olmuş. Squid Game'nin afişi arkadaşlar. Evet, o duvar kağıdı böyle. Evet, şu an hız kesmeden başlıyorum arkadaşlar. Uzatmadan başlıyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya Allah bismillah. Evet. Evet, şu an Squid Game'i ilk defa oynuyorum bak. İlk defa. Hiç oynamadım mod yani. Evet, şu an hız kesmeden başlıyorum. Yükleniyor. Evet, şu an başladık. Day 1 dedik. Birinci güne başlayalım abi. Arkadaşlar başladık şu an. Odamız şu an Squid Game odası arkadaşlar. Bakın tamamen üçgen prizma gibi. Kapıları açayım ya. Aa, kapı girdi. Aa, şu odada böyle olmuş baksanıza. O duvar kağıdını beğendim baksanıza arkadaşlar. Aa, Granny başla bak, Granny böyle olmuş. Aa, çok güzel arkadaşlar. Granny Squid Game oldu. Oruç zaten böyle. Böyle vuruyor bizi. Bizi böyle vuruyor arkadaşlar. Ses yapmamışlar vallahi ya. Ses yapabilirlerdi vallahi.
Yani oyunda bazen bug olabilir. Oyun biraz eski çünkü. Aşağı tavanlar böyle aşağı. Tavanlar hakikaten Squid Game gibi. Kostüm aşağı böyle. Aşağı bakın odalar böyle aşağı. Aynı şey gibi. Ha, dur, tuvaletler nasıl acaba? Tuvaletlere bakılmıyor. Ay tuvaletlere bakılmıyor. Aşağı bakın kapı bak girmiş. Aa yukarı çıkıyorum. Oo yukarısı olmuş. Aşağı oha. Aşağı yukarısı efsane. Squid Game'e Granny geldi aşağı. Granny Squid Game oldu. Evet yukarısı bug giriyor bazen ya. Aşağı valla. Aşağı oyunda bazen bug var bak görüyorsunuz bak fark ediyorsunuz bak. Donma oluyor, kasma oluyor. Oyun bug'lı galiba. Evet şu an oyun bug'lı için tabi oyunda kontrolü biraz zorlaşıyor. Evet şurada çıkmam lazım ya. Bak kapı yine bug girmiş. Ama kapı açılmıyor ya. Aşağı mutfak böyle. Salon böyle aşağı baksanıza salon böyle böyle olmuş. Squid Game salonu aşağı bu da. Ha, Granny geldi kaçalım ya. Evet arabaya bakalım araba nasıl acaba? Aşağısı böyle aşağı. Aşağısı pek iyi bir şey yapmamışlar. Araba aynı. Nasıl vurdu ya? Anam yukarıdan vurdu beni. Ağaçlar. Bak var bak. Oradan vurması imkansız ya. Onu yukarıdan vurdu beni gördünüz mü? Merdivenden vurdu. Ben aşağıdaydım ya. Vallahi şu oyunda bak var ya. Oğlum zor oynuyor vallahi da. Oyun biraz zor oynuyor. Şuradan çıkalım. Arkaya bakalım mı? Arka nasıl acaba? Na bas. Aşağı arka bahçe böyle. Arka bahçe aynı değiştirmişler baksanıza. Squid Game'e kostüm yapmışlar baksın. Duvar kağıdı. Bu duvar kağıdı aşağı burası. Ha Granny geldi aşağı. Squid Game'e Granny geldi. <laughs> Şuradan aşınılıyor mu? Ha, bak. Gördün bak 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 baksana. Bak var gördün mü? Hareket edebiliyorum. Bak var oyunda. Oyunda bak var. Ha, son gün oldu ya. Ne zaman son gün oldu ya? Evet, oyunda bak var arkadaşlar. Oyunu düzeltmen lazım aslında. Aynen size modu size gösterdim arkadaşlar. Her taraf böyle baksanız. Yerde bile arkadaşlar görüyorsunuz. Sinemada oluyor böyle arkadaşlar. Üçgen prizma. Aa, ne oluyor lan? Yine bir kırıldı ya. Kaçalım ya. Kaçılmıyor. Nasıl kaçacağım ben burada? Ya öldüm. Arkadaşlar kapıyı açamıyorum. Kapıyı açamadım ya. Vallahi bak var arkadaşlar oyunda ha. Evet öldük vallahi arkadaşlar vallahi. Oyun çok baklı ama. Evet şu an Granny bizi arkadaşlar arabayı sırla bizi ezecek şimdi. Evet Granny şimdi bizi ezecek. Şu an araba modu geldi galiba. Ölüm olarak.
Evet. Gitti. Gitti kardeş. Bizi ezdi valla. Evet, Squid Game'i gördünüz. Arkadaşlar fazla oynamıyor oyun. Çok mod var oyunda. Bug var yani. Görüyorsun bak kapıyı açmıyor. Bir kere bastım kapıyı açmadı arkadaşlar. Bak bir kere bastım açması lazım değil mi? Açmadı. Oyunda bir problem var. O yüzden modu aşağı tam oynayamadım yani. Ayrıca modu size gösterdim arkadaşlar. Squid Game modu böyle. Yeni modları gelecek. Abone like atmayı unutmayalım. Evet, hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bay bay.